De. Geçen çıktım ya. Bir, bir yıl bilmem kaç ay vardı. La Burak, arada bir sesin geliyor la, bir konuş anasını satayım, anlamıyorum bir bok. Arada mikrofonun açılıyor. Ka- kapanıyor kendine. Güya kaç yıllık P U B G oyuncusu botu öyle ya. Oğlum <laughs> donanım, her şey donanım. Bak görüyor musun? Sprey atıyorum oradaki adama o şeyle. O kadar süredir oynamama rağmen. Oynamamama rağmen. Konuşurken de atamıyorum bu arada. Bak görüyorsun değil mi? Mermiler nasıl tutuyor. Ama işte donanım. Hem de uzun süredir oynamamanın verdiği şey. Şeye baksana, o liderboarduna baksana bir liderlik tahtasına. Mesaj başka hangi isimler var? Bütün tüm zamanı işaretli ama all time'de. Bak şimdi. Bootcamp'i işaretlersem bu gelirken kesin gene ölür. <laughs> İn lan aşağı. Azıcık yaşayalım bari. Lan nereye uçuyorsun oğlum? Takip et beni. Suya düşecek şimdi bak. Bu arada benim de burada da bayağı pingim var. İstersen açayım ping göstergesini. En az kaçtı buradaki pingim? yüz, yüz on, yüz yirmi falan burada da en düşük. Nasıl? Tutunma yok mu ya? Hay başlayacağım. Öyle.
Bu ne oğlum, pompalı mı oynayacağız bütün <laughs> maçı? Pompalıyı fullledik. Pompalı challenge mi yapsak? Normal challenge bitti de. Bize her şey challenge zaten. Ha, okey. Oğlum sade öksüreceğine arada bir konuşsan nasıl olur? Adam konuşmayı unuttu maça girince. Aha. Gel buraya, mermi attım al. Şş. Aha. Önümde mermi var önümde. Tava mı lan o? Bu kadar dolanmak yeter burada. <laughs> Hadi gidelim. Acık da şu evlerde dolanalım. Şurada kesin dürbün vardır ha. Yokmuş. Keşke olsa.
Tavamızı da aldık. Bir de dürbün olsa dadundan yenmez ya. Gel la, burada silah var. M dört var ha. Aha. Boyayım mı M dördü? Al. Boyadım. Oh. Yeme de yanında yat şimdi. <laughs> Sıkma da yanında yat. Al burada şey var, enerji var. Şey, enerji diyorum. Ağrı kesici. Buraya girdik mi biz? Girmiş, çık çık çık. Tamam hadi gidelim. Dürbün bulamadık ya. <laughs> Arada bir ses veriyor, ben yaşıyorum diyor. Sonra duruyor. Bununla ne vuracaksak. Bizi var ya harcayacaklar ha. Üç kask varmış, gidiyorum iki alıyorum. Vay anasını sayın seyirciler. Gel bak burada şey var. Ağrı kesici var. Ağrı kesici.
Ona da bakacağım ya. Bir de üç x dört x olsa iyi olur. E hadi artık da. Aa, M yirmi dört var. Şş, burada kar bıraktım lan. Alacaksın mı? Uzi almış gitmiş ikinci silah ya. Araç var ileride. Biner giderik. Hele şükür ya. Şimdi de adam vuramadan ölürüz, bu dört x'i bulduk ama. Aha, aha, aha diyorsun o kadar. Lan oyun dondu. <laughs> Suya gidiyorduk az daha. Şöyle bir yapıştırıp gidelim en iyisi. Böyle bir bakalım sağa şimdi.
Gel tepeye çıkalım. Tepede kule şey var. Kule var. Kulede yatarık. Yattık. O bomba ne lan? Bombayla ne arıyor? Tipe bak tipe. Ne tatlı şeysin sen öyle. Rujuna bak sen, kırmızı kırmızı. <laughs> Dur hele şuradan keselim sağa solu. Bombayla beklemeye gelmiş. Ne lan ne? Bende, bende de var bomba. Aa, elime bak. Elime bak. Gördün? Al. Patlatayım mı lan ikimizi de? Ha? Manyak ya. <laughs> Allah'ın delisi. <laughs> Patlatayım mı dedim, gitti patlattı kendini. Can bassana lan, ne bekliyorsun? Yok mu lan canım? Hı. O değil, o değil. Sağlık kiti bas. Onunla bir saatte olmaz şimdi. Aha. O da nesi? Ben gideyim de şunu alırken bir öleyim. Oo, A V M diyorsun. Gel burada yelek var. Şey pardon, burada kask var üç. Hmm, sonra bunun yarısını atalım. Tamam.
Saçma sapan ölürüm. Veririm şeyde A V M'de millete. Şimdi bakıyoruz. Şekil A diyeceğim. Brothers mı? Şaka mısın? Ee, nerede bu millet? Şimdi çıkıp buradayım deyip öldürmesi yok mu? İkimizi birden. Bunun da şey dumanı bir sönmedi ha. Yarım saattir yanıyor. Tütüyor diyeyim pardon, yanıyor ne? Oğlum korkuyorum lan. Öyle sadece öksürme sesi geliyor şeyden. Mikrofonundan. Bilerek mi konuşmuyorsun yoksa sesi ayarlayamadın mı? Anlamadım ki. Aha. Ne oluyor lan? Nereden sıkıyor lan o? Sen bir yat aşağı. Var mı onun arkadaşı orada? Oldu.
Ya hay senin oradan şimdi sıkan var ya. Nereden sıkıyor puşt? Sen dur dur. Koş koş geri koş. Ya senin...